Amma kalabalıkmış burası. Kusura bakmayın, benim bunu yapmam lazım. Gözlüğümü takacağım. Şimdi tanınmayayım. Sonra haberlerde yazmasınlar Kerem Yiğiter halk pikniğine geldi diye. Önlemimi alayım önceden.
Tabii hayatım, sen de haklısın.
Aa, o değil mi?
Al işte düşündüğüm şey geldi.
Lütfen bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Çekilelim.
Biz Ayşe Hanım'la çekilmek istiyorduk ama isterseniz daha sonra da sizle çekiliriz.
Olur.
Hayat hikayenizi yazacağınız söyleniyor, doğru mu?
Yok yok, öyle bir şey düşünmedim. Hiç öyle bir şey de söylemedim.
Dizi teklifi falan gelirse mutlaka kabul edin. Sizin çok ayrı bir sıcaklığınız var.
Teşekkür <laughs> ederim.
Size sarılabilir miyim? Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Halama ateş mi olacak?
Olacak değil, olmuş bile. Gördün mü pozlarını?
Kerem, çocuğun yanında şöyle şeyler söylemesene.
Babam duyarsa çok kızar.
Hı.
Sen bu menajeri daha önceden tanıyor muydun? Sağ öyle bir bağlantısı var mı bunun?
Kerem, dünden beri içimi kuruttun. Bak gerçekten yeter artık ya.
Ben bu yapbozu çözeceğim.
Çözersin.
Yelda gelsene sen de böyle.
Ay yok, iyiyim ben, burada hava alıyorum.
Aman fazla alma. Hava parası verecek param yok. <laughs>
Anne, ya ben de yardım edeyim. Buse'ye daldım kaldım. Ne yapılacak?
Yok kuzum, biz yapıyoruz. Sen Kerem'le ilgilen. Bak öyle bıraktın çocuğu. Ayağının altına bir tane minder falan koy. Sıkıldın mı oğlum?
Sıkılmadım, sıkılmadım. Dediğiniz gibi beni bıraktı gitti bitki gibi ama doğayla iç içe hiç yabancılık çekmedim.
İlgilenirim tabii. Ah pardon hayatım.
Kerem, biz geldik.
Bunlar nerede kaldı ya?
Zaten geldi Kerem'in bakıcısı da.
Kız, Gonca değil mi bu? Ne işi var bu yakışıklı çocukla?
<laughs> Ya yengecim, onlar iki iş arkadaşı işte yemeğe gelmişler.
He, sen onu benim külahıma anlat. Gönül işleri ben bilirim bunları. Cin gibiydi ama o kız maşallah.
Yengem şakacı işte, böyle arada hemen şaka yapar.
Ne güzel oldu değil mi böyle eski günlerdeki gibi?
Gonca sormayayım sormayayım diyorum da. Sen niye geldin? Hadi şirkete girdin, orası iş. Hadi bir şey demiyorum. Ama tekrar neden hayatıma girmeye çalışıyorsun? Ailemin içine girmeye çalışıyorsun.
Ya niye öyle diyorsun? Belki yeniden böyle çok yakın arkadaşlar oluruz. Yani belli mi olur ne olacağı?
Sen ne demeye çalışıyorsun?
Yani hiçbir şey belli olmaz. Diyorum ki ne güzel olurdu. Sen, Kerem, ben, Volkan böyle dörtlü takılırız. Siz mutlu, biz mutlu falan. Ha?
Kardeşim bırak şimdi aile saadeti olayını da. Gonca bana düşüyor galiba.
Bro, bu kızın karanlık bir tarafı var. Sen yine de dikkat et.
Ben niye dikkat edeceğim ya? O kendine dikkat etsin.
Vay kardeşime bak benim ya. <laughs>
Abi baksana ya kıza. Karanlık karanlık bakıyor. Kendimi alamıyorum bazen.
Dur da! Dur ya, üstüme yürüyorsun.
Kerem, iyi misin? Ha?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Öyle çarpıştık.
Ya dikkat etsene. Volkan. Sen de ne kıymetli canın varmış. Hemen her şeye bağırıyorsun ya.
Bir inandıramadık şu sakatlığa.
Neyse bir şeyin yokmuş işte. Gonca ne bakıyorsun ha?
Kızım o senin kocan. Tabii ki endişeleneceksin. Yani çok normal bir şey değil mi bu? Niye böyle cool durmaya, böyle normal takılmaya çalışıyorsun anlamadım.
Ya Gonca pardon ama sana ne oluyor? Sana ne? Ayrıca ben öyle bir şey yapmıyorum. Gayet normal davranıyorum. Her zamanki Ayşe işte.
Bir de böyle kendini savunmaya falan geçiyorsun. Gerçekten hayret verici yani.
Kızın derdi bitmiyor ki. O menajer meselesi. Bir de şey var.
Ne var?
Ayşe'yi biz çok cin biliyoruz ya ama aslında saf bir tarafı var. Birine kapılıp gidecek diye korkuyorum.
Yok be abi. Kime kapılıp gidecek Allah aşkına?
İşte bilmiyorum kime. Dur bir dur. Muammer değil mi o? Ayşe! Gel bir gel.
Ne oldu ya? Ne oldu Kerem?
Bana bak.
Ne oldu?
Muammer'i buraya sen mi çağırdın?
Ya Kerem niye kolumu sıkıyorsun bırak?
Hı. Bak. Mavi Muammer. Sen mi çağırdın?
Ne Muammer ya, ben kimseyi görmüyorum. İyi misin sen?
Yapboz parçaları şimdi oturuyor tabii. Benim buraya gelmemi istememiştin. Sağ o değil mi?
Kerem sen ne kadar kıskanç bir adammışsın. Seninle evlenen kadın yandı yandı.
Benimle sen evlendin. Sahte de olsa karımsın. Ve benim kurallarıma uyacaksın.
Yani elimden geleni yaparım tabii ama sonuçta gönül var.
Onların gözündeki şu şiddetli, bu yırtıcı aşkı görüyor musun?
Görüyorum Goncacığım ama görmemeyi tercih ediyorum çünkü Kerem kızıyor.
İşte o benim aşkta en sevdiğim.
Ha.
Tamam yeter artık, dönelim. Ayağım iyice ağrıdı zaten.
Gel ben sana yardım edeyim.
İstemez.
Al abi al. Al buradan al.
Erkut durum ne?
Bir parti daha attım, şimdi halledeceğim, geliyorum ben.
Ya acele etmeydik de çocukları bekleseydik.
Ya anneciğim ne olacak ya? Dünya dolusu yemek var, onlar da yer.
Hadi Erkut hadi, açlıktan midem kazımaya başladı ya.
Muhsin amca sen hiç bekleme. Sen direkt boğ bunu.
Muhsin'cim bak çok yeme biliyorsun sana yaramıyor.
Ya daha bir yudum bile almadım hanım, Allah'ını seversen. <laughs> Allah Allah.
Ye, ye, Muhsin Bey.
Efendim?
Bu telefonu alıp uzağa gidip konuşmalar da yeni başladı.
Buyurun doktor. Ha. Bu haftayı erteleyelim diyorsunuz.
Tamam tamam kızım, şimdi ağzımızın tadı kaçmasın. Hadi boş ver.
Peki tamam, ne zaman uygun olur? Haftaya çarşamba. Peki. Tamam, siz nasıl uygun görürseniz. Ama yani bu arada bir sıkıntı falan olmaz değil mi? Hani erteliyoruz ya. Bir göz dönmesi falan. Tamam, olursa yine o zaman. Peki.
Hey yavrum hey be. Baban da mı mangalcıydı anlamadım ki. Ya Muhsin amca var ya, şu yediğin eti yemin ederim en kral restoranda yemezsin yani, o derece.
Ellerine sağlık oğlum.
Ay kurban olsunlar. Eline sağlık.
Kimle konuştun sen?
Hiç ya, yok bir şey işle ilgili. Ben şunlara bakayım şimdi. Heh, çevir onları güzel bak, yanar onlar.
Doğru, çeviriyorum.
Çevir çevir bak.
Şunu ben bir yiyeyim ya. Ya abi alsana az, ben de yemek yiyeyim ya.
Ha, iyi tamam.
Tamam oğlum, yemeyeceğim daha.
Çevir onu. Heh, bak gördün mü? Onu da çevir. Hadi bir lokma ekmek de bana verin de ben de yiyeyim. Aferin, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Biliyordum işte. Gözün çıkmasın Rıza senin. Vuruldu gitti kadının rüzgarına bak, görüyor musun? O yüzden tayt giymeme bir şey dememiş işte.
Aa, nerede kaldınız ya? Yemek bitti.
Ah Muhsin amcacığım, Kerem'in tripleriyle uğraştık.
Ayşe!
Al sana trip. Sağ bu değil mi? Şüphelerimde haklıyım değil mi?
Kerem saçmalama, öyle bir şey olabilir mi?
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Ya uzaktan benzettim ama çok da emin olamadım. Şaşırdım sizi burada görünce. Biz her hafta sonu geliriz buraya.
Hocam sizin bu tesadüfler geçerken uğramalara biz artık şaşırmamaya başladık.
<laughs> Kusura bakmayın, rahatsız ettim böyle.
Estağfurullah, ne rahatsızlığı. Buyurun birlikte olalım. Ayşe'nin matematik hocası çok değerli bir arkadaşımız.
Demek Ayşe'nin öğretmenisiniz. Buyurun, Allah ne verdiyse beraber olsun, beraber yiyelim.
Ya anne, Allah ne verdiyse senin var artık ya. Masada bir ben yokum vallahi.
Evet, çok sağ olun. Biz hiç rahatsız etmeyelim.
Olur mu öyle şey? Hep birlikte yeriz.
Tabii hocam, buyurun oturun, biz beraber yeriz.
Yok Ayşe, hocam şimdi meşguldür, işi gücü vardır. Malum çok akademik bir insan.
Buyurun buyurun, hep birlikte olalım. Olmaz öyle şey, gelin.
Her şey o kadar güzel görünüyor ki daha fazla hayır diyemeyeceğim.
Hocam, etleri ben yaptım. Hiç kaçırmam, ıskalamam, 10 numara et pişiririm.
Ellerinize sağlık. Ama ben yalnız değilim. Arya da benimle birlikte.
Gelsin gelsin, o da gelsin.
Ha, hocam baştan <laughs> söylesenize onu siz. Ha tek kişi, ha iki kişi ne fark eder? Size de yetecek kadar, herkese yetecek kadar yemek var. Alın gelin siz de arkadaşı.
Peki madem biz toparlanıp gelelim.
Tabii tabii.
Gel hayatım, sen şöyle dikkatlice otur.
<laughs> Gel gel. Bu hoca çok düzgün bir adam. Gerçekten baba, ben diyorum ki iyi ki tutmuşum.
Tabii ya.
Çok düzgün bir adam. Sevgilisi de çok güzelmiş maşallah, birbirlerine ne kadar yakışıyorlar değil mi? <laughs> Hadi afiyet olsun.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?